Milimetrik hassasiyet şart. Her saniye altın değerinde. C N C'de ustalık savaşı başlıyor. Her biri farklı tezgahlarda ustalaşmış dokuz yarışmacı. Şimdi ise yarışma vakti geldi.
Biz G N C olarak bu yıl ilk defa düzenleyeceğimiz C N C Master yarışması ile alakalı yüzlerce başvuru aldık. Şimdi şampiyonu seçme sırası. Ee, sahne onların, makine bizden, istedikleri gibi bir parçayı işleyebilir ve kendilerini gösterebilirler. Hepsine başarılar diliyorum.
Kadınların da bu sektörde yer alabilmesini istiyorum ve yapabileceklerine de inanıyorum. Bu gücü göstermeye geldim. Onların göremediği bütün detayları ben göreceğim, en iyisini ben çıkaracağım.
Gaziantep'ten buraya boşuna gelmedim. Geceleri uykusuz kalmadım. Burada tecrübenin değil, biraz da bilek ve cesaretin konuşacağına inanıyorum. Birinci ben olacağım.
Antepli arkadaş keşke ben de daha öncesinde tanışsaydı. Antep'ten buraya kadar gelmeye zahmet etmeseydi. Onlar yaşlı kurt olabilir fakat ben buraya birinci olmaya geldim. Arkamdaki yıldız gibi parlayacağım.
Benim için sadece tolerans teknik resimden ibaret. Hiç kimseye tolerans yok. Senelik iznimi burada kullanacağım. C N C operatörlük tahtının sahibi burada.
Yapılamaz denileni yaptım. Bu tezgah bunu yapmaz dedikleri şeyi ben yaptım. Maket bıçağıyla biliyorsunuz alüminyumu kestim. Diğer arkadaşlarımın hepsini yeneceğim.
Konya'daydım. Bu arada Mevlana'nın duasını da aldım geldim. Kazanacağız yani. Bu kadar yolu boşuna gelmedim. Yıllık izinimi de kestim. Ödülü alıp tekrardan izinime devam edeceğim. Kazanacağım. <laughs>
İşimi severek yapıyorum. Tecrübelerime güvenerek ilk üçe gireceğime inanıyorum.
Hepsinin tek tek kabasını sonra finishini alırım.
Yarışmayı kazanacağımı ilk başta düşünmüyordum. Arkadaşları gördükten sonra fikrim değişti. Tek rakibim dünkü halimden daha iyi olmak. Her zaman adım adım zafere inanarak yol almak.
Yarışmaya başlamadan önce bir eğitim sürecinden geçtiler. Ee, yaklaşık bir iki gün boyunca teorik ve uygulama eğitimleri verdik. Sonuçta bir dokuz yarışmacı katıldı. İçlerinden tecrübeli olan da vardı, tecrübesiz olanlar da vardı. Zaten makineyi gördüklerinde ilk başta heyecanlandılar. İşte biz bu makineyi çalıştırabilir miyiz, kullanabilir miyiz gibisinden. Ama eğitim sonunda işte makinede uygulamalı eğitimler yaparken heyecanları yavaş yavaş gitmeye başladı. İşte yarışma esnasında başladığımız zaman ilk işte Hakan'dan başladık. Hakan Usta yaklaşık bir yirmi yıl kadar bir tecrübeli bir ustaydı. Genel olarak konuşuyorum. Tecrübeli arkadaşlar bile zorlandılar açıkçası. Çünkü kısıtlı bir süre vardı. Biz bunun farkındayız. Burada amaç yarışmak ve tecrübeleri konuşturmak verdiğimiz süre boyunca. Bitirebilen oldu. Tam bitirebilen bir kişi, bitirmeye çok yaklaşan.
İlk ben heyecanlıyım. Keşke ilk olmasaydım. Saatte biter diye düşünüyorum. Evet. İlk başta zaten kafamda tasarlayaraktan bir ilerleme kaydettim. Şu anda kafamda da işliyorum yani parçayı. Zaten C N C işinde şöyle bir şey var. Hayal Ve kurgu yapman lazım. Parçayı nasıl işleyeceğini, ne, hangi yönden işleyeceğini kafanda tasarlaman lazım. Eğer onu tasarlayamazsan e, üretimi gerçekleştiremezsin. Yani şurayı yapayım aman unuttum şurayı yapayım olmaz yani. O yüzden işin aslında püf noktaları orası. Ön tarafından, diş tarafından işlemek, karşıya almak parçayı, C eksenlerini delmek, bu tarafta C eksenlerini delmek. Ama ekstra olaraktan ben kaba finişi alt tarette yap- yapıyorduk. Onu ben üst tarette yapmayı düşünüyorum. E, tezgahın daha çok fonksiyonunu kullanmak istiyorum. Çünkü tek taretle çift tareti, şey çift spindle'ı işleyebiliyorsun. O şekilde kullanmayı düşünüyorum. Kafamda öyle tasarlıyorum ta başından beri. Parçamızın yüzde sekseni tamamlandı. Birinci operasyon bitti. Şimdi transfer işlemini gerçekleştireceğiz. İkinci operasyonu yapacağız. Sonra start vereceğiz, bitiyor. Son bir aşamaya kaldık. Çok yorgunum. <laughs> İstediğim süreçte çıkmadı parça. Parçayı bitirebildik ama e, biraz çok fonksiyonlu parça elimizde. Çok uğraştırdı. Anlamadığımız tezgah, görmediğimiz tezgah olduğu için tuşları aramakta gerçekten biraz uğraştık. Hele şu impose dedikleri var. Yani aynı anda basıyor. Onu yapmak biraz terletti beni, öyle söyleyeyim. Çok yoruldum. <laughs> Pertim kaydı. <laughs> En çok zorlandığım yer e, şey oldu ya. Superimpose oldu orası. Orasını yapmak biraz hesap kitap yapmak lazım. Bir de bizde normalde G elli dört vardır tek referans noktası. Bunda üç tane referans noktası var. Onları adapte olmak biraz zaman alacak gibi <laughs> görünüyor. Öyle söyleyeyim. Hala yapabilirim. Yaptım da. Er ya da geç yaparım yani, öyle söyleyeyim. Yorulsak da yaparız yani. Yapmaya çalışıyoruz. İlk önce ilk parçamı ürettim. Ölçülerime baktım, buradaki ölçü. Biraz makine zorlayıcı yani. Biraz zorlama şeyleri var. İlk başta çok iddialı konuştum. <laughs> Dedim içinden geçerim gibi konuştum ama öyle görünmüyor. <laughs> Yürüyüşe tutuluşunca biraz beni yordu yani. Ama gene ben kazandım. <laughs> Gene ben bitirdim yani. Ya eksik ya? Önemli olan da şu. Burada hani yarışmayı kazanmakta değil de önemli olan kendimi tartmaktı. Tarttım. Yani üç saat bir zaman zarfında şöyle bir parçayı yapmak bence kendi fikrimce güzel bir şey. Abi buz kestim ya. <laughs> Parçayı, parçayı alalım mı? Ben de bittim. Güzel.
Bugün ilk gün olması ayrı bir süreç. Çok kısa bir süre vardı önümde. Ama gerçekten şu anda zaman aktıkça, yarışmaya yaklaştıkça çok heyecan basıyor. <laughs> Tabii notlarımı Selam Bey sağ olsun gerçekten çok güzel notlar hazırlamış. Bu notlara dayanaraktan güzel bir çalışma hazırladım evde. Çok e, güçlü rakipler fakat bunun üstesinden geleceğimi düşünüyorum. Tezgahın kendi özellikleri var. Bu özellikleri kullanmak için e, belli başlı kodlar var. Bunları not olarak ilk başa yazdım. Tezgah farkından dolayı bunları yazmak zorundayız. Bu notlara dayanarak programı o şekilde hazırladım. İlk başta tezgahı çalıştırırken main spindle'da çalışacaksak Onun M kodunu yazıyoruz. Bu tür notları aldım. Tezgahın kendi özelliği Superimposed. Bunun için iki spindle aynı anda çalışıyor. Bu özelliğine baktım. Tezgah çok iyi, çok güzel özellikleri var. Fakat tek kaynak burası olduğu için internette herhangi bir kaynak yok. Sadece Selami Usta'nın notlarından faydalanabiliyoruz. Bu noktada bayağı zorlayıcı oldu. Tezgahta iki ekran var. İki tezgah aynı anda zaten bu tezgahın özelliği. Main tarafında ilk başta yapacağımız işlemler kaba, finish. Bunun ardına diğer diş olsun, frezeleme olsun, bu özellikler var. Dişini tezgahın en önemli özelliği superimposed kullanarak hem diş arka tarafında da ikinci operasyonda diğer spindle'da, right spindle. Bunda da kanal açma işlemi yapılacak. Bu superimposed olduğu için bir ürünün hem arkası hem önü iki spindle'da aynı anda işleyerek yapacak. üç saati diğer arkadaşlar için koydular. Ben kendileri dedim daha kısa sürede hani hallederim fakat üç saatim var dediler. İşte ben de bunu röportaj olarak kullanırım dedim. Biraz hani muhabbet, sohbet olsun. Biraz çay içeriz. <laughs> Akşam yedide çıkıyoruz. <laughs> Antepli üç saatte bitiremez. O diyecek ben Antep'ten geldim. Bana <laughs> ekstra verin, yol yordu gibi bahaneleri olacaktır. Kesinlikle Antepli bitiremez. üç saatin sonundaki ben umarım bunu başarmış olarak tekrar röportaj yaparsın. <laughs> Kaba sıfır çıkarmış. Kolay bir şekilde birinci olacağım. Buna inanıyorum. Bunu başaracağım. Bir on dakika çalıştım. Çok yorucu ve uzun bir süreçti. Aslında üç saat bir süremiz var. Fakat tezgah başında bu üç saat üç saat değil. Ben on dakika çalıştığımda Selami Bey bir saatini doldurdun dedi. O sıra ekranla bir beş saniyeyle bir bakıştım. üç saat inanılmaz hızlı geçti. Tezgah başında üç saat gibi değildi kesinlikle. Hem fiziksel anlamda yorulma hem de gerçekten programı yazarken zihinsel olarak bir yorgunluk vardı <laughs> üç saatin sonunda. Tabii işler her zaman istediğimiz gibi gitmiyor. Fakat kesinlikle iyi iş çıkardığımı düşünüyorum. Yani kendimden emin bir şekilde söyleyebilirim ki biraz daha vaktim olsaydı kesinlikle parçanın tamamını bitirecektim. Bu yarışmadan garantileyecektim birinciliği. Şu an kesin bir şey söylemeyeceğim ama garantileyecektim. Yani ben ondan eminim. Şu an sadece garantileyemedim. Onun dışında gayet güzel geçti bu süreç. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Birkaç programda gecikmemin sebebi tezgahı henüz o kadar iyi bilmiyordum. yedi eksen hayatımda hiç kullanmadım. yedi eksen bir torna tezgahını, yani diğer kayar ustaları, yaşlı kurtlar. Onlar tabii daha iyi bildiği için biraz daha seri davrandılar bana göre. Tabii herhangi bir kaza bela yaşamadan bu parçayı çıkardığım için çok mutluyum. Bir on dakika daha olsaydı gerçekten parçayı bitirip birinciliği garantileyecektim. Buradan eve gittiğimde anne birinci olacağım diyecektim. <laughs> Sadece garantileyemedim. Superimposed'ı yazdım, delikleri vesaire yazdım. Sadece bir on dakikaya ihtiyacım vardı. O on dakika çok şeye mal oldu. Sadece bir on dakika gecikmeden dolayı üç saatlik sürem bitti. Bu yüzden parçanın tamamını bitiremedim. Onun dışında güzel bir işçilik koyduğumu düşünüyorum. Buraya kadarmış.
Yok yok, çok çok.
İlk gün çıkmak dezavantaj gibi görünse de aslında avantaj. Yarışacağım ve beklemeye başlayacağım. Tabiri caizse şimdi onlar düşünsün diyeceğim. Normal sahada çalışırken rakiplerimizi görmüyoruz. Bizim mesleğimizin gerektirdiği şey C N C, ekonomi ve tasarruf gerektiren bir teknoloji. Biz de onu kullanmak için kendimiz de hızlanıyoruz. Üst seviye teknolojiye sahip bir makine. Bunu kullanmak için çok küçük bir zamana daha ihtiyacımız olabilirdi ama üç saat sürede bitireceğimi düşünüyorum. Bilmeme rağmen iki gündür gece yarılarına kadar oturup tekrarlar yaptım. Hatta ara ara küçük rüyalarda bile çalıştığım oldu. Ben koyu bir Galatasaraylıyım ama Beşiktaş'ın bir sloganı var. Taktik maktik yok, bam bam bam. Ama bugün öyle olmayacak. Tabii ki taktik var. Takım sıralaması, tezgahın içerisindeki parçalama, işleme kombinasyonu gibi bir çalışma yaptım kendim için. Onu yarışma esnasında da uyguladığım takdirde hiçbir sorun olmayacağını düşünüyorum. Yani şöyle bir yol haritam var mutlaka. Önce kaba takımla hızlı ve kaliteli bir şekilde parçayı E, kaba tornalama yapmayı planlıyorum. Kaba tornalama yaparken lower modunda parçamın arka tarafını işleyip hazırlayacağım. Orada normalinde eğitimlerde de gördüğümüz önce parçanın alnını tornalamaktı. Ben tam aksini yapacağım. Parçanın içini boşaltıp alın tornalamada bir alan zamanı kazanacağım. İyiyim. Biraz yorucu maratondan çıktım diyebilirim. Parçayı bitiremedim. Bitirebilsem daha güzel olacaktı. Ama bu kadar yapmam bile başarı. Lojik bir makinayla yeni tanıştım. Bilmediğim yanları vardı. Tereddüt ettiğim konular vardı. Superimposal'da takıldım. Neredeyse bizim sektörde birçok kişinin bilmediği bir teknoloji. Herhalde meslekte eski olan birçok arkadaşım benimle aynı tecrübeyi yaşayacaktır. İlerleyen zamanlarda bu tezgahla tekrar karşılaştığımı düşünürsem süreç içerisinde çok iyi kullanacağımı, hatta bu tezgahın hayatımda çok şey katacağını düşünüyorum. Size dışarıda nasıl geçti ama <laughs> bana çok stresli geçti. Çünkü zamanı kendiniz yönetmiyorsunuz. Zaman sizi yönetiyor. Burada öyle bir şey var. Atölye ortamı değil. Kusursuz olmaya çalışıyorsunuz. Ama olmuyor maalesef. Kendimden beklediğim performansı da alamadım. Daha iyisini yapabileceğimi düşünüyordum ama hiç saate bakmasam da sürekli arkamdan gelen <laughs> rüzgarı ensemde hissediyordum. Biraz yorucu da geçti. Burada aslında hepimizin ulaşmak istediği temel bir şey vardır ki ben de ona ulaştığımı hissediyorum. Bu yarışma olmasaydı bu tezgahı tanır mıydım? Asla tanımazdım. Çalışma imkanı bulabilir miydim? Kesinlikle bulamazdım. Çünkü kıymetli. C N C tezgahları kıymetli. Herkes herkese emanet etmiyor ne kadar olsa da. Bu yarışmada hem Nakamura-Tome hem G N C Makina bize güvenerek çok pahalı bir tezgahı emanet etti. Biz de onunla e, tecrübelerimizi geliştirmeye çalıştık. Bundan sonra karşıma çıkarsa çok da yabancılık çekmeyeceğim. Kim neyi kazandığına bakıyor. Hayatım boyunca hep tecrübe kazanmaya odaklanmış biriyim. Yine tecrübe kazandım.
Tebrik ederiz abi.
Yani bu kadar.
Olsun olsun abi.
Belki de bugün memleketin en büyük meselelerinden bir tanesi. Dolayısıyla bizim müşterimiz veya müşterimiz değil, çok önemli değil. Biz sanayinin, üretimin en büyük problemlerinden bir tanesini sahiplenmek üzere böyle bir yarışmaya, böyle bir organizasyona imza attık. Ben bunun çok etkili olacağını düşünüyorum. Çünkü Türkiye'nin muhtelif birçok ilinden bununla alakalı başvurular aldık. Çok şaşırtıcı hikayeler var bu konuyla alakalı. Daha da belirginleştiğinde, daha da anlamının ortaya çıkacağını düşünüyorum ve ciddi bir farkındalık oluşturacağını düşünüyorum. Tabii öbür taraftan da şöyle bir şey var. G N C C N C makinenin ortaya koymuş olması da bence çok kıymetli, çok değerli. Çünkü gerçekten ciddi bir emek var. Çok keyif aldık bu arada bu organizasyonu yaparken. Beklediğimizin çok ötesinde bir takım olaylar da yaşadık.
Buraya geldiğimde çok heyecanlıydım. Tezgahın çalışma prensibine çok iyi vakıf oldum. Bu tezgah zamanın ötesinde bir tezgah. Main spindle'ın sürücüsü, sub spindle'ın transfer olanağı ve upper turret'teki çift takımlandırma, lower turret'teki tek takımlandırma gerçekten ilk etapta bize çok karmaşık geldi. G N C makinenin eğitmenleri ve profesyonel ekibi bize yardım ettikten sonra kafamızdaki karmaşa çözüldü. Bu makinenin çalışma prensibini öğrendikten sonra zamanın ötesinde bir makine olduğunu anladık. Aynı anda üç tane taretin çalışması ve iki tane spindle'ın çalışması, bir tezgah içinde iki tane ayrı makinenin çalışması gerçekten hani bizi dehşete düşürdü. Yani o kadar ilk defa böyle bir şey gördük. Yarışmadan sonra, eğitimi aldıktan sonra bize üç gün süre tanındı. Ben işte bu deneyimlerimi, gördüklerimi bu üç gün içinde elde ettim efendim. Fakat belki diğer arkadaşlar kağıda ezberleyip her şeyi yazmıştır, döngüleri falan filan. Ben döngülerle, eksik olan taraflarımla değil, makinenin tamamen çalışma stratejisini kavramaya çalıştım. Çünkü bu yarışmada makinayı en verimli kullanan, makinenin özelliklerini ortaya çıkartan yarışmacıların birinci olacağını düşündüm. Her şeyden önce bu makinayı başlı başına kullanmayı öğrenmek ya da bir temel oluşturup yarışmadan sonra asıl yarışmaya başlayarak bu temeller üzerinden ilerleyip öğrenme yolculuğuna devam etmek birinci olmaktan benim için daha değerli. Onun için şu an heyecanlı olsam da bu temelleri atmaktan çok memnunum. Burada olmaktan çok mutluyum. G N C ailesine çok teşekkür ederim. üç saatlik süremden başka aslında benim bu makineye, yarışmaya değil, öğrenme, öğrenci adayı olarak tezgah başına geçeceğim. Ürün ortaya çıktı ama bu beni tam tatmin etmedi. Çünkü isterdim ki şuradaki pahları yapayım, arkadaki delikleri deleyim, uygun tolerans ölçüsüne sokayım. Fakat hem heyecan olsun hem yarışma stresi olsun, gerçekten heyecanlı bir ortam. İlk başta çok tedirgindim. Hatta tuşlara basarken bir ara parmaklarımın titrediğini hissettim. Çünkü burası çok Yeni alışık olmadığımız bir platform. Türkiye'de bir ilk yani böyle bir operatörlere yönelik, ustalara yönelik bir yarışma. Buraya ilk geldiğimde tabii ki ben de her arkadaşım gibi yarışmayı hedefledim. Fakat ortamı ve ileri düzey teknolojiyi görünce tabii ki ilk başta böyle bir içime bir korku düştü. Acaba parçayı yetiştirebilir miyim, öğrenebilir miyim yoksa tezgah başında kala mı kalırım? Burada o kadar çok profesyonel bir ekip var ki insana değer katmayı bilen bir ekip. G N C ailesi adına çok teşekkür ederim. Öğrenmeyi öğrenmek de amacım. G N C ailesi öğrenmeyi gayet çok güzel öğretti. C N C G N C ile çalışır. Bu kadar diyeceğim. Çalışmadığım yerlerde bırakacağım yani risk almak istemiyorum.
Heyecanlıyım. Hiç kullanmadığım bir tezgah kullanacağım. Bakalım nasip. O verilen notları bayağı bir çalıştım yani. Hocamızın verdiği, Selam Usta'nın verdiği notlarla çalıştım yani bayağı bir. Kafamda bir plan var. Bütün programı komple yazmaktansa her operasyonu tek seferde yazıp çıkarıp ona göre devam etmek istiyorum. Yani mesela normalde bizim sektörde komple program yazılır. Program yazıldıktan sonra start'a basılır. Malzeme çıkar, ondan sonra ölçülendirilir. Ben burada bir tane bir operasyon yapacağım, bekleteceğim. Ölçülerini ayarlayacağım. Tekrar diğer operasyonun programlamasını yaparak kademe kademe gitmeyi düşünüyorum. Makine yeni olduğu için tek korkum o. Normalde kullandığım makineler olsa Allah'ın izniyle yapamayacağım bir şey yok. Makineye yabancı olduğum için ve ben torna biliyorum. C eksen ve Y eksen hiç yok yani. Selam Usta'nın ve Turgay Usta'nın verdikleri eğitimin katkısıyla elimden geleni yapmaya çalışacağım inşallah. İnşallah dereceye girerim. Arkadaşlarımın yüzünü kara çıkarmam. Evet, şu anda kaba tornalama işlemini yaptım. Finish yaptım. Kanalını yaptım. Ondan sonra diğer işlemlere geçeceğim. Çok heyecanlıydı. Güzel geçti. Bu organizasyonu yapan herkese teşekkür ederim. Hiç bilmediğim bir tezgahta üç saatte böyle bir parçayı çıkarabilmek kolay değil yani. Hiç tecrübem olmayan bir tezgahta. Zordu ama. Tezgah yabancısıyım. En çok beni zorlayan tezgah oldu. Programsal bir sıkıntım yok. Sürem yetmedi. Bir, bir saat veya iki saatimle olaydı parçayı tamamlayacağıma emindim yani. İkinci operasyonu kaldı. Süper impuls tarafı kalmıştı. Ya sürem olsaydı ben bunu bitireceğime inanıyordum yani. Bu kısa bir eğitimde sağ olsun hocalarımızın verdiği eğitimle bu kadar yapabilmek benim için büyük bir başarı yani. Tecrübesiz bir şekilde. Herkese tekrar teşekkür ederim. Hani eğitimcilerimiz, arkadaşlarımıza.
Vallahi biraz heyecan var. Tornacıyım demekle bitmiyor. <laughs> Sakin kafayla çalışmak nere? Belli bir ortamda bir sınava giriyorsun. Bakalım hayırlısı olsun. Nasıl olacak bilmiyorum. Çalıştım, iyi de çalıştığımı düşünüyorum. Her tornacının kafasında zaten hemen bir şeyler oluşur. Çözümü aramaya başlar. Sonra uğraşır uğraşır. Bulur. Biz de mesela ha dediğim tamam bu böyleymiş dedik. Şimdi kafamızda biçimlendirdik. Yapacağız herhalde. Alın tornalama, kaba tornalama, ondan sonra diş, dişten sonra dişle beraber Parçanın arka tarafının kanalı. Ondan sonra dişe de finish çekmeyi düşünüyorum. Çünkü bu tip parçalarda dişin, dişin üstünde dişi çek, çekiyorsun ama dişi şişiriyor ve çapaklanma oluyor. Yani temiz çıksın diye, sorun çıkmasın parçanın diş yüzeyinde ya böyle eli de kesmesin diye bir temizlik ayrıyetten kendimce kattığımı zannediyorum. İnşallah da uygularım. Bir sıkıntı olmaz. Sadece şeyim kaldı, bu alındaki kılavuzlarım kaldı, bir de altı köşem kaldı. Onları açtıktan sonra bir inşallah biter. Vallahi iyiyim aslında da çok hızlı geçti. Ben neydi ne değildi tam olarak da zaman anlamadım. Normalde sigara bile canım istemedi. Yani <laughs> bir buçuk paket sigara içiyor. Bir on beş yirmi dakika olsa parçamı çıkartacağım. Program masılı kaldı. Ben yani böyle şeyleri de biraz takıntı yapıyorum. En azından bir yapıp işleyip <laughs> çıkarsaydım. Yedi eksenli tezgahta zaten programını yaptım. Her şeyi tamam. Hatta ilk başta başlarken Selam Hoca'nın da görüşü, abi çok iyisin bitirirsin dedi. Hatta şu anki zamana göre çok var dedi. Ama ben panik oldum. Paldır küldür ölçüye değer vermeyip sağ sol yapsaydım inan ki bu parçayı şimdiye ben bitirdiydim. Şu parçada verilen resme göre bak işlenildiği kadar en ufak bir hata bulan gelsin yanıma desin ki senin resme göre şu parçanın hata var. Ben hassas işi çok seven adamım. Mesela bir firmaya girdiğimde benden çıkan parça freziye gittiğinde herkes şaşırmıştı. Bu parça nasıl bu kadar salgısız? İnanın hem salgısız hem ölçüsü tam ayarında bir parça işlemeyi çok severim. O yüzden de ben dikkat ederim. İşim bir saat geç olsun, benim işim temiz olsun. Süreden de olması benim zoruma gitmiyor. Çünkü şu parça benim için çok değerli bir parça. Benim ben titiz yaptığıma inanıyorum ki emin ol şu parçada kimse kusurda bulamayacaktı. O yüzden ben biraz daha panik oldum, heyecan yaptım. O da benim kusurum oldu. Tamamen bunun boyunu tezgahın parametresine bıraktım. Yani elmasa değil, kumpasa değil, tezgaha bırakmıştım. Ya ben bir heyecan yaptım, anladın mı? Ondan sonra
Yarışmacılarımıza biz burada sıradan bir makine yarışmaya almadık. Sektörün, makine sektörünün üst seviye diye tabir ettiğimiz çift taret, çift ayna, C ve Y eksenli bir tezgahıyla bu sınavı yaptık biz. Yani basit bir sınav değildi. Dolayısıyla bu makinenin da yetkinliklerini kullanabilmeleri için onlara bu makinede yapabilecekleri parçanın teknik resmini verdik. Üzerinde freze operasyonu, delik delme, tornalama, radyüs açma gibi tüm fonksiyonları barındıran, karşı aynayı alma gibi fonksiyonları barındıran bir operasyon yapmalarını istedik ki bu çok zordur. Normal şartlarda iki eksen bir tornayla yap, yap, yapabilirlerken bu işleri biz bunu çift ayna çift taret tezgahta yapmalarını istedik. Hakikaten zor bir işlemdi bu. Aralarında çok başarılı bu işi yapan arkadaşlarımız oldu.
Heyecanlıyım. Hem yarışmanın son günü hem de ilk olmam. Heyecanlıyım. Çalışma fırsatım oldu ama teknik bir destek almadım. Kendi eğitim aldığım kadarıyla, yani orada kinematiğini kavradığım kadarıyla biraz daha üzerine çalıştım. Bakalım, yazacağım programı ve çalıştıracağım işte. Ya zaten ayrı bir şey değil. Yapacaklarımız ondan ibaret. Makineyi tanımış olduk. Makineyi tanımak yeterli ama işte makine başında daha önce çalışmadığın için biraz tedirgin olabiliyorsun. Genelde hocanın yaptığıyla benzer olacak ama ilk yaptığım için bu yoldan gitmeyi planlıyorum. Onu yapmak da zor zaten. Ya burada aynı anda iki parçayı işlemek zor olacak. Daha önce yapmadığım bir şey. Ee, takımları pozisyonlamak, pozisyonladıktan sonra çalıştırmak beni biraz fazlasıyla gergin yapabilir, bilmiyorum. Yanımda hocam olacak, o yüzden sıkıntı yok. Halledebileceğime inanıyorum. Önce parçanın bağlanması lazım. Takım sıfırının ilk önce yapılması lazım. Program hazır bir şekildeyken önce takım sıfırı, takım sıfırdan sonra parça sıfırın yapılması lazım. Torna makinesinin genelde ayarı bu şekilde yapılması lazım. Sıralama bu şekilde. Hazırım daima. Ya makinenin beni ne hale getireceğini bilemiyorum, bakalım. Yok, daha önce hiç torna makinesi kullanmadım. üç saatte biraz zorlanacağız. Hepsi bitmese de bir kısmını bitireceğim. İyi, fena değil yani. Ya biraz zor geçti. Aslında bundan daha fazlasını yapmak isterdim. En azından bir tarafın komplesini. Bu kadarını yapabildim sıfır olarak. Ya program yazma süreci biraz zaman alıyor. Çünkü yapmadığım bir programdan önce kullanmadığım bir program. Ya mantığına hakimsin ama kullanmadığın bir programda mutlaka geri kalıyorsun yani şey hız olarak. Ya yaptığım şu an aslında iki eksen torna kullanma. Makinenin kabiliyetlerini şey yapamadık ama zaman sınırlıydı. Bu kadarını yapabildim. Ya süre olsaydı makinenin bütün özelliklerini kullanabilirdim yani. İki günlük eğitim yeterli yani komple şey yapmak için. üç saatte işlemek, üç saatte işlemek sınırlı yani. Bu kadarını yapabildik üç saat. Ya ortaya bir şey çıktı, anlaşılabiliyor yani, işlenmiş bir malzeme. Yüzeyi de kötü değil. Yapabildim yani. <laughs> Gönül izlerdi ki komple bitirmek. Aslında iki haftalık bir hazırlık sürecim olsaydı benim. Çünkü geçen hafta başladık. Yani üç dört gün sonra yarışmaya dahil olduk final olarak. Biraz daha uzun olsaydı programlama mantığına biraz daha hakim olurduk. Bilgisayardan yazarken biraz daha hızlı olurdum. Bu beni ilerletirdi. üç saatte yani komplesini olmasa da büyük ihtimalle çoğu kısmını bitirirdim. Bitirmiş olanlar var yani, tahmin ediyorum. Direkt mesela Hakan abi mutlaka bitirmiştir yani. Komple bitirmeden bırakmaz. Yaşımdan fazla tecrübesi var. Ee, diğer abileri bilemiyorum. Ya bitirememiştir bence bir kişi vardır ya da yoktur. Bir numune gördüm aslında, o olabilir. Artık öğrenci mi kırdı, başkası mı kırdı bilemiyorum ama bir kırılan parça var muhtemelen, bitiremeyen komple var bir kişi. Biraz tedirgin oldum ama makineyi görünce sevdim. Yani sevdiğim bir makineyi da işleme yapmak istedim. Ortaya böyle bir ürün çıktı, bence gayet başarılı yani.
Şu an biraz heyecanlıyım. Kendime güveniyorum. <laughs> Bu yıl tek kadınız. Tek kadın olduğum için de gurur duyuyorum. Ama ilerleyen zamanlarda her yıl olacak diye biliyorum. İlerleyen yıllarda daha fazla kadın katılımcı olacağına da inanıyorum. Yani aslında korkulacak bir şey yok ki ben bu mesleği erkek mesleği olarak yadırgamıyorum. Kadınların daha başarılı olacağını da biliyorum. E siz de bilirsiniz ki kadınlar daha dikkatli ölçülerde olsun. Yani bir erkeğin göremeyeceği çoğu şeyi bir kadın görüyor. Yani kadınların daha çok yönelmesini istiyorum. Detay isteyen bir meslek zaten bu sektör. Yani parça çıkarma konusunda verilen kodlar, yapılan işlemler kadınlara daha çok yönelik bir meslek olduğunu düşünüyorum. Daha fazla kadın görmeyi de istiyorum meslekte. Kadın olarak buraya tek yarışmacı olarak geldim. üç saat sonra daha fazla gurur verici olacak benim için. Sonuçta ortaya bir parça çıkaracağıma inanıyorum. üç saat inanılmaz hızlı geçti bu arada. Ürünün yarısından çoğunu aslında tamamladım. Kaba tornalama, finish, kanal, diş çekme, delik delme, bunların hepsini yaptım. C eksene vakit ayıramadım. Aynen C eksen sorunu yaşadım. O da süreden kaynaklı, bir kırk beş dakikam daha olsaydı yapabilirdim. Onun dışında bir problem olmadı. Yani kullanmadım ve hiç daha önce de görmediğim bir makineydi. Ona rağmen gayet başarılıydım bence. Evet, bitişe yaklaşmış. Sadece şuralarda bir C eksen işlemi vardı. Bu kadar oldu. <laughs> Bir saat önce de söylemiştim, daha çok gurur verici bir an yaşadım. Bunu yaptığım için de gururluyum.
Uzun bir yol ama değdi yani. Gaziantep'ten geliyorum. Yarışmanın verdiği heyecanla zaten o yorgunluğu hissedemiyorsun. O yüzden problem değil yani yoldan gelmem. Allah'ın izniyle kazanacağız. Evimize geri döneceğiz. Birincilik bizi bekliyor diyebilirim yani. Akşam saatlerinde özellikle mesai dışında elimden geldiği kadar çalıştım. Gerekeni de burada yapacağıma inanıyorum. Kazanacağımı düşünüyorum. Ben orada vazgeçirmeyen şey aslında şey, patronum gönderdi. Bana, ben bilmiyordum. Vallahi haberim yoktu, ne yalan söyleyeyim. Gönderdi, başvurduk. E, videoları istendi. Videolar teknik sınav oldu. Bunların üstesinden geldiğimize göre dedik artık hani belli ki bir şeyler yapabiliyoruz. Hani bir gidelim şansımızı deneyelim dedik. Allah'ın izniyle de yapacağımıza inanıyorum yani. Vallahi aslında çok bir fark yok. Anadolu'da da işler aynı sistemle ilerliyor. Geleceğine yatırım yapmak isteyen gençlerin ben burada olması gerektiğini düşünüyorum yani. Gerçekten gelip görmeleri gerekiyor. Rota şöyle, tabii ki her zaman bir planımız oluyor. İşleme mantığımızı kafamızda kuruyoruz. Ama yani orada makinenin vereceği reaksiyon da bizim için çok önemli. Elimizden geldiği kadar en hızlı, en kısa sürede yapıp bitirmeye çalışacağımıza inanıyorum. Önce malzemenin kabalama işlemini yapacağız. Tabii ki bu her zaman sabit olan bir şey. Kaba işlemlerini yaptıktan sonra C eksen operasyonlarını tamamlayacağız, bitireceğiz. Sonra karşı aynada sap dediğimiz spindle'da karşılamasını yapıp arka tarafını işleyeceğiz. Ondan sonra Superimposed'la komple ikisini aynı anda işleyip bitirmeyi hedefliyoruz.
Tornalama ve delik delme işlemlerimiz tamam. Şu an main spindle'dan C eksen ve e, anahtar ağzı açma Y ekseni kullanarak bu operasyonları yapacağız. Şu an her şey dört dörtlük, her şey yolunda diyebilirim. üç saat yorucuydu. Çok odaklandık. Güzel de gidiyorduk aslında ama parçanın arka tarafına geçtiğimizde biraz süreyle alakalı problemlerimiz oldu. Bitirdik ama yani şey deliklerini yapamadık. Biraz eksiğimiz oldu. Ama parçayı şu an elimize aldık yani. Şöyle baktığımızda bir şekil aldığını görebiliyoruz. Sadece deliklerde eksik kaldı. Nasip kısmet diyelim. Bu kadar yani. Evet, bitmeye aşırı yakın bir parçaydı. Şöyle beş dakikalık bir süremiz olsaydı program falan her şey hazırdı. Ama nasip kısmet diyelim yani, yapacak bir şey yok. Birinin sağlık, sağlık. Ya zorlandığım nokta şurası. Normalde biz mesleğimizi icra ederken iki eksenli ya da maksimum C eksenli makinalarda çalışıyoruz. Şimdi bizim burada çalıştığımız makine yedi eksen olduğu için biraz ölçü karmaşıklıkları oluştu. Bir de hani nasıl söyleyeyim, arkada çift taretli olayda sub spindle'ın upper taretinde biraz sorunlar oluştu. Aslında sorun diyemeyiz ama biraz bizi yavaşlattı. Bundan dolayı da sürede biraz problem yaşadık. O yüzden yoksa yaptık yani, yaptığımız malzeme burada. Vallahi iddialarım hala var ama zaman yok. Artık zaman kalmadı. Yapacak bir şey, sağlık olsun diyelim.
Sürecin projelendirme aşamasından beri içinde olan biri olarak çok gelecek vaat eden ve sektöre heyecan getirecek bir proje olduğuna inanıyoruz. Kafamızda önümüzdeki yılları oynuyoruz. Hatta üçüncü, dördüncü seriyi ben kafamda farklı şekilde konseptleştirmeye başladım. O yönüyle bu bir serüven. C N C Masters bir yarışma değil, bir kültüre dönüşmeli. Çünkü burada duygusal bağlar oluşuyor. Bir ekosistem, insan ekosistemi oluşuyor. G N C'nin paydaşları kendini değerli hissediyor ve sektörle kurduğu güçlü bir aslında kalp bağı, gönül bağı oluşuyor. O yönüyle G N C'nin yaptığı C N C Masters yarışması tek başına bir yarışma değil, bir kültür inşasıdır diyebiliriz sektör adına.